E-Al-Sat sektörde bulunan imalatçı, tedarikçi,
distribütör, B2B, perakendecilerin
elinde kalan, satılmayan veya özel statüyle satılması planlanan ürünlerin sektör temsilcileri arasında paylaşılması ve hızla satışa sunulmasını sağlar. Örneğin stok hareketi düşük ürünleriniz var diyelim. Siz Matrix'e 90 gün stok hareketi olmayan ürünü veya çok spesifik bir ürününüz var ve piyasada bulmak çok zor. Siz onu istediğiniz özel fiyatla e-Alsat'la satışa çıkar dediğinizde Matrix kullanıcıları sizin ürünlerinizi sizin belirlediğiniz fiyatla görecek ve satın alabilecek. Burada amaçlanan şudur. Atıl duran hiçbir ürünün ticarete faydası yoktur. Matrix E Al-Sat özelliğiyle hayatınıza ve işinize verimlilik kazandırır.